Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir troll yapacağız. Bu ilk videom sayılır. Hilem de var. <laughs> Akşam bu arada saat bakın şöyle. Dur. Saate bakın şöyle amına. Saat kaç? Saat üçe geliyor ama. Şöyle hileyi açtık. Bunları hileyle trolleyeceğiz. Biz bizi R P almadılar aga. Yani suç onlarda, niye almıyorsunuz? Gittiler bir tane de çocuğu aldılar orada işte ama dediler işte. Bir tane kız da diyor ki kıza dönüş öyle gel yoksa almayız. Her neyse ben karakteri yapıp geliyorum arkadaşlar. G G S. Hepinize tekrardan selamun aleyküm. Arkadaşlar kedi karakterini kolla yaptım. Siz almazsınız ben R P'ye. Sizi var ya boy. Hayır ya video. Hocam neredesiniz? Başka yerde mi yapacaklar? O, o büyük evde yapsalarsa daha iyi olur. Yok hocam ya. Gittiler. Bir dakika lan. O kim ama? Yukarıdalar. Amına koyayım bir tane kız var bak onu. Lan bu yoktu evde. Bunu niye almışlar? Bu yoktu evde ya. Sikerim ha. Açın lan kapıyı. Bu ne amına, hayırdır ya. Bize mi iş koyuyorsunuz babacım? Şunu alalım arkadaşlar. Olmuyor amına. Arkadaşlar şöyle. Yani pek bir şey yapmadık. Şu, bu arada bu çok kanser bir şey. Bu lafı Bozok abimden alıyorum. Çalıyorum demeyeyim. Bir iş çalmadan çırpmadan gel. Ama arkadaşlar bu Orhun bunun çocukları çocuğu yalnız bıraktılar. Böyle anne baba olmaz olsun lanet ki. Olsun ki çocuğu şimdi sikeceğim ki belasını ki. İşler ki ananı sikeyim ben yaşlanmışım oynamaya oynamaya oynamaya.
<laughs> Amına koyayım. Bakın ben şu en büyük abiden korkuyorum agam. En büyük abi var ya, tam bir kaşmer. <laughs> Çok komik komik. Nerede kaybettim? Gene svaya yeni vurra vurra. Yine svaya yeni vurra. Ne oldu? <laughs> Soğudit. <laughs> Ananı sikeyim ya. Gidiyor. Hocam ben açacağım komik bir an olduğu zaman. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada ben şey ya şey yani ne diyeyim amına. Bu evde ev ne ev ne hal ev namı. Valedit solitni Arkadaşlar amına kodumun babası sayesinde giriyoruz eve galiba. Bu evde ben piyasa yapacağım bugün. Bu arabayı çalacağım. O bu şu bu onda kon nokta com onda com. Onun da konumun oyunu koyunum oyunu çocuğu bocuğu açı. Çocuğu bocuğu bocuğu çocuğu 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 çocuğu. Bu hırsız agam çalmış arabayı. Bir daha çıkartamayacak, ağlayacak şimdi o baba mıdır nedir amına. Lan. Veledit solitni. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bebeği üç kez dört kez beş kez falan dışarı attım. Geri geliyor, geri atıyorum. Geri geliyor, geri atıyorum. Geri geliyor. <laughs> Yok, bunu buradan aşağı atarım ancağımın. Çok yemiş. Arkadaşlar kaos. Amına koyarım böyle işinde yani diye. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu yani izlersiniz inşallah, izlenir. yedi dakikalık video yani, daha ne istiyorsunuz ama. <laughs> İlk videom iyidir inşallah. Bunun editini yapabilirsem yapacağım. Yani kötü de olabilir. Kötü olursa kızmayın falan. Yani şu anda hilede bir kod verebilirsiniz. Bakın mesela Delta. Benim bildiğim kodlar uçma kodu, çıkma kodu ama. <laughs> İşte bu, işte bu. Her neyse görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi buradan böyle mucukluyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz.